Aldığımız kararı neden bir türlü uygulamaya koyamıyoruz? Diyet listesi örneğinden gidelim.
Evet. Şimdi diyet kararını aldık diyelim. Pazartesi günü yeni yılda bir diyete başlayacağım. Şimdi o kararı almamızın sürecini de incelemek lazım. Neden böyle bir karar aldık? Neden diyete başlamak istiyoruz? Diyelim ki işte dış görüntümüzden memnun değiliz. Yani bir sağlık gerekliliğini hariç tutuyorum. Yani işte karaciğerde başka bir şeyden dolayı bir rahatsızlık varsa zaten doktorun verdiği bir liste oluyor ve kat'i suretle uyulması gerekiyor ama en daha basit bir karar olsun mesela. Birkaç kilo vermek istediğimiz için bir diyet kararı vermiş olalım. Ve çok güzel programlar var. İşte bir tanesini de seçtik diyelim. İşte pazartesi şunu yiyeceğiz, salı bunu yiyeceğiz. Öğünleri, her şeyi belli bu diyet listesinin. Ayrıntılar çok güzel görünebilir. Yani vitrin olarak, paket olarak verdiğimiz karar çok içimize siniyor gibi görünebilir. Ama biz aslında buzdağının görünmeyen tarafında bu diyet listesinin gerektirdiği tavizlerde, işte fedakarlıklarda bulunmaya aslında çok istekli olmayabiliriz ve bu adımı atlamışızdır. <laughs>
Ya da bazı şeyleri uygulamak için gerçekten hazır olmayabiliriz. Koşullarımız da uygun olmayabilir ya da o koşulları zorlayacak.
Mesela akşamları işte bilmem ne kadar bir salata yazıyordur ama sizin işten geliş saatiniz o hazırlayacağınız salataya vakit bırakmıyordur. Yani gerçekten öyle bir vaktiniz yoktur. Çocuklar da vardır falan. Şunu da bilirsiniz. Öyle bir vaktim olmayacak. Onun için atıyorum salata ile ilgili hazırlıkları 2-3 gün önceden birkaç günlük olmak üzere çok iyi bir planlama ve hazırlığınız gerekiyordur bunu uygulamak için. Şimdi bu kararı verirken hep söylüyorum, elimizdeki verileri iyi algılayabilmiş miyiz, gerçekçi değerlendirebilmiş miyiz? Bu adımlar atlanmıştır. Bu diyet yapılamıyorsa, bir türlü başlanamıyorsa, sürekli erteleniyorsa ya da sürekli orada istisnai kaçamaklar falan araya koyuluyorsa anlayın ki bu kararı verirken o değerlendirme sürecinde bazı adımlar atlanmış. Gerçekçi değerlendirilmemiş. Kapasitemiz, yaşam koşullarımız, imkanlarımız, dediğim gibi işte dış faktörler hepsi bu kazanın içine atılıp orada harmanlanmamış. Bazı şeyler açık bırakılmış ve dikkate alınmamış. Mutlaka kararınızı uygulamaya koyduğunuz anda bunların etkilerini hissedersiniz. Ya uygulamada çok aksaklık çıkar ya sürekli ertelersiniz ama genel olarak, özet olarak söylememiz gerekirse o kararda içinize sinmeyen, belki bu yüzden de halı altında süpürdüğünüz mutlaka bir şeyler vardır.
İşte o içimize sinmeyen kısmı yine karar almakta belki de güçlük çektiğimiz şeyleri görmeyip o kararı bir şekilde almaktan da kaynaklanabilir.
Görmeyeyim. Hı hı.
Doğru mu anlıyorum? Yani evet, bir karar aldık ama belki aldığımızla da ilgili kendimizi biraz kandırıyoruz.
Evet.
Bu da mümkün, öyle mi?
Yani bu karar aldıktan sonra uygulamaya koyma aşamasında çıkan sorunlar, ayağınıza takılan çelmeler, bunların hepsi bize mesaj olmalı. Demek ki karar alma sürecinde sağlıklı olmayan bir şeyler varmış. Şu anda uygulanamadığına göre bizden kaynaklanmayan bir takım faktörler nedeniyle uygulayamayabiliriz. Yani Allah korusun işte pazartesi başlayacağız diyet ederiz. O gün başımıza bir kaza gelebilir. Yani her şey olabilir gerçekten. Bunları bir kenara koyuyorum. Ama işte o sabah kalkamadım, yok işte akşam yatamadım, salatayı da almayı unutmuşum filan gibi bahanelerle bu erteleniyorsa, orada mesajı almak lazım. Önceki sürece dönelim. <laughs> Sağlıklı vermiş miyiz o kararı?
Evet.
Gerçekçi değerlendirmeler, özümüze, kendimize uygun, kapasitemize uygun değerlendirmeler yaparak vermiş miyiz, vermemiş miyiz? Test ettiğimizde zaten sonucu mutlaka görürüz. Yani bu davranışlar bize mesaj olmalıdır. Bahanelerin peşine, arkasına <laughs> sığınarak aa olmuyormuş dememeliyiz aslında baktığımız zaman.
Kendimizi tekrar tekrar değerlendirmek, aldığımız kararları tekrar tekrar değerlendirmek.
Hı hı.
Yine dönüp dolaşıyor, hani odağı dışarıdan içeriye döndürmeye bizi getiriyor, değil mi?
Evet.
Yani bütün zorlanmaların ardında belki işte dış koşulları suçlamak kolay da gelebilir.
Hı hı.
Ama dışarıya baktığımız kadar içeriye de bakarsak daha dengeli bir herhalde değerlendirme yapabiliriz.
Şimdi içeri baktığımızda zaten bir alt başlık atmış oluyoruz bu halimizde. Sorumluluğa doğru bir yol <laughs> izlemeye başlıyoruz.
Oo. <laughs> İşte bu önemli ama sorumluluğunu almış olarak ilerlemek de galiba gerçekten doygun bir yaşamın, değil mi?
Diğer bir ağır konu.
İsteklerini sahiplenmiş ve isteklerinin peşinden gidebilen bir yaşamın sanki kilometre taşı gibi.
Hmm.
Doğru mu yorumluyorum?
Sorumluluk aslında kelime olarak da ilk söylendiğinde çok ağır, ay falan, <laughs> insan da böyle üstüne almak istemediği bir kavram gerçekten söylendiği zaman, ama sorumluluğun etkisi tam tersidir.
Bunu bir tekrar edebilir miyiz?
Sorumluluğu
<laughs> Çünkü şimdi ben kendimden örnek vereyim. Dinlerken bile işte bende o ağırlık, yani bana geçti.
Tabii.
O ağırlık hissiyle hemen bir şey oldum. Bir direnç hali hissettim kendime. Şu sorumluluğu bir altını çize çize tanımlayalım tekrar.
Tabii. Şimdi biraz önce konuştuğumuz kavramlarla çok bağlantılı. Sorumluluk dendiği zaman eğer Cesaret, hafiflik, kararlılık, tatmin gibi duygular hissediyorsanız, yani bu bahsettiğim ağırlıktan ziyade, ay söyleyince bile hiç aman bana kalmasın şahit yazarlar durum. Sorumluluk insanı aslında hafifleten bir kavramdır. Şimdi söylediğimiz zaman çok ağırmış ve kimsenin üstlenmek istediği bir yük, istemediği bir yükmüş gibi gelir kulağa. Ancak sorumluluğu gerçek bir iradeyle ve motivasyonla isteyerek üstlenirseniz insanın üstünden tonlarca yük kaldırabilecek bir kavramdır sorumluluk. Şöyle ki mesela diyet listesini öyle diyet yapacağım dediniz ve çok büyük bir motivasyonla, büyük bir irade ve istekle bunu karar verdiniz, böyle bir şey istediğiniz diyelim. O diyet listesini adımlarıyla ilgili gerçekten fiilen uygulamakla ilgili tüm sorumlulukları uça uça kelebekler gibi üstlenebilirsiniz. Hiç zor gelmez. Sorumluluğun gerçek kaynağı içinizden gelen irade, istek ve motivasyondadır. Zorla sorumluluk alındığı zaman çok tonlarca ağırlık yaratır. Üstünüzden atmak için çeşitli bahaneler yaratırsınız, ertelersiniz, unutursunuz. Çünkü içinizden gelen, kendinize uygun gördüğünüz, istediğiniz, heveslendiğiniz bir şey değildir.
Yüklenen bir yüktür. Diğer türlü belki insanın kendiliğinden ortaya koyduğu, değil mi? Hayatına dair bir parçadır.
Hedefinize bir amaçtır. Hedefinize giden bir cins motivasyon diyebiliriz sorumluluk duygusuna ve gururla taşırsınız <laughs> sorumluluğu aslında baktığınız zaman. Çünkü içsel kaynağı çok güçlüdür. Özden gelmiştir. İradenin, motivasyonun size getirdiği bir hediyedir. Yani severek alırsınız, üstlenirsiniz. Zorla geldiyse o <laughs> biraz istemeye istemeye size yüklendiyse, yapmam gerekiyor diye düşünüyorsanız o zaman kurşun gibi ağır gelir.
Konuyu gerçekten şöyle etraflıca değerlendirdiğimizde belki bazı sorumlulukları paylaşabiliriz. Bazı detaylar için yardım isteyebiliriz.
Hı hı.
Değil mi? Yani o büyük büyük görünen kararların arkasında bazı şeyleri elemek, bazı şeyler için yardım istemek gibi hani şeyler de, yani aksiyonlar da olabilir. Doğru mu?
Algıladığımız yükü hafifleten şeyler olabilir ama hani kendi hayatımızla ilgili sorumluluklarda zaten fazla yardım istememeliyiz.
Hmm.
Yani tek başımıza gerçekten almamız ve taşımamız gereken sorumluluklar da var ama ortak mülkiyeti gerektiren sorumluluklar da var. Yani baktığınız zaman o sorumluluk bir kişiye yüklenemeyen bir sorumluluk olabilir. Atıyorum işte ev düzeni, aile sorumluluğu, yani aile kurmak sorumluluğu.
Bir çocuğun büyütülmesi <laughs> mesela gibi. Hı hı.
Şimdi bunu gerçekten sorumluluğun doğası gereği o tek kişilik değildir. Yani işin gereği tek kişilik değildir. Ama işte şu mesleği mi seçeceksiniz, bu mesleği mi seçeceksiniz? Çok basit bir örnek vereyim. Akşam restorana gideceksiniz çift olarak. Hangi restoranda ne yiyeceksiniz?
Yani bu gerçekten sizin canınızın ne istediğini karşı tarafa yükleyemezsiniz. Çok yapılan bir şey, uzun vadede çok şikayet <laughs> edilen bir şey çiftler arasında. Benim için fark etmez. Ne olsa yerim ben denip ondan sonra da bir tartışma çıktığında ben zaten oraya gitmek istememiştim ki çok olan bir şeydir mesela baktığınızda.
Neden böyle yapılıyor? Yani orada karşı tarafa sorumluluğu verip bunun o sorumluluğu, yani o kişinin nasıl taşıyacağını görmekle ilgili bir şey mi? Şimdi burada konu çift meselesi değil aslında.
Hı.
Yani sorumluluğu karşı tarafa atmakla ilgili olduğu için soruyorum.
Sorumluluk. Şimdi orada hep işte sorumluluk alınmadığı zaman bu geneldir. Neden alınmak istemediğinin arkasında mutlaka bir kaygı teması çıkar. Bu örnekten gidelim. Çift restorana yemeğe gitmek istiyor. Bir taraf hiç o karar sorumluluğunu almak istemiyor. Ya da aslında özünden gelen, içinden gelen sesi dışa vurmak bile istemiyor. Neden? Çünkü orada tartışma çıkabileceğini düşünüyor. Ve bundan kaygı, endişe duyduğu için o tartışmadan, işte bu kararın vermekte çok üzüleceklerinden, ortamda gerginlik, soğukluk olacağından endişelendiği için aslında iç sesini sen sus bakayım fark etmez diye dışa vuruyor. Aslında içeridekiyle dışarıdaki çok tutarsız baktığınız zaman. Ama başka herhangi bir sorumluluğun üstlenilmesinde de mesela restorana gitmek, daha önce verdiğim örnek işte bir gencin üniversite hayatını, işte yüksek öğrenimini şekillendirmek için konu seçmesiyle ilgili eğer ailesinden farklı bir görüşü varsa bunu savunma sorumluluğunu üstlenmesi lazım. Çünkü özünün gereği bu. Kendini taşımak, kendini gerçekleştirmek dediğimiz, yaşamak dediğimiz şey bir sorumluluk zaten aslında. Onun gereği elinden geldiği kadar özünü savunmak, özünün istediğini ortaya koyabilmek. Bu bir sorumluluk ama tabii zorlayıcı, zahmetli.
İşte <chuckles> korku ve kaygı bununla mı bağlantılı?
<laughs>
Çünkü bu temalarda evet.
Bu temalarda evet.
Çünkü bir işte az önceki örnekte de bir konuda yani bir kaygı var, değil mi? İşte tartışma çıkacağıyla ilgili belki de işte kaybetmeye dair bir korku.
Hı. Hı hı.
Ama orada herhalde o iradeyi gösterebilse kişi korktuğu gibi de olmayabilir ve o korkunun çok ötesine geçebilir.
Evet. Ya da olabilir. Şimdi bu çok ileriye taşıyabiliriz mesela bu tip örnekleri. Bunlar birazcık da biraz önce söylediğim gibi elimizdeki verilerle karar verdiğimiz için o anda iç sesinizi dışa hiç vurmama kararı alıyorsanız, içinizden ne geldiğini bildiğiniz halde, Geçmiş deneyimlerinizi de işin içine hesaba katarak böyle bir karar da vermiş olabilirsiniz. Daha önce söyledim de ne oldu? Yani ben oraya gitmek istemiyorum, ben bugün et yemek istemiyorum falan dediğinizde karşı taraf sizi çok dinlememişse, tamam o zaman başka bir çözüm bulalım, bir ortak nokta bulalım diye hani o da size doğru eğilmemişse, defalarca bu tecrübeyi yaşadıysanız yine bu da bir karar, artık konuşmamaya karar veriyorsunuz.
Ya da bunu başka bir ilişkide yaşamış olmak.
Onu da yanında getirmiş olabilir. Yani onu da çeyizinde getirip böyle bir kararla bu ilişkiye de girmiş olabilir.
Onu da yanında.
Bu ilişkide yaşadığı deneyimlerden dolayı böyle bir karar da vermiş olabilir. Ama bu kararın getirisi zannettiğinin aksine huzur değil, tam tersine içerisinde kendisiyle, kendisine uygun olmayan, kendisiyle bağlantıda olmayan bir karardır. Verdiği suskunluk <laughs> kararı yine ona huzursuzluk getirir aslında baktığınız zaman. Yani otantik bir yaşamdan giderek uzaklaşmaya başlar. Karşı tarafın yaşamı yaşanılmaya başlanır. O da büyük bir gerginlik yaratır içsel olarak. Yani belki anlık hayır onu yemek istemiyorum, bunu yemek istiyorum tartışmasından kaçıyor olabilir. <laughs> Ama uzun vadede kendinden de kaçıyor durumuna düşmek tehlikesi var burada. Dolayısıyla ne yaparsak yapalım, en küçük bir kararımızdan en büyük bir kararımıza kadar hep zahmetli şeyler olacak. <laughs> Onu biraz göze almak lazım.
Bundan kaçış yok. Sorumluluk, yaşamak bir sorumluluk dedin. Aslında her şeyin özeti belki de ve bunu göze almak aslında çok büyük hediyeler getirecektir sanıyorum.
Hı hı.
Çünkü kendi yaşamını, değil mi? Kendi hayatını yaşamak gibi bir <laughs> gerçek özgürlüğe getiriyor.
Özgürlük. <laughs> Gerçek özgürlük.
Bunun için de değer sanırım. Çok teşekkürler.
Rica ederim.
Bu konuştuğumuz her şeyle ilgili sorularınız olursa lütfen bizimle paylaşın. Konuşmaya devam ederiz mutlaka. Bizi günlük hayatta zorlayan ama arkasında çok büyük derinlikler olan konulara bakmaya çalıştık. Bizimle olduğunuz için çok teşekkürler. Önceki videolarımıza da bakmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.